Been cooped up for such a long time. All my worries got me paralyzed. Stepping out into the daylight. You know I'm ready for a good time. Ooh, can you feel the energy?
yüz kilometrelik Likya serüvenimizin dörtte birini devirmiş şekilde Kabak Koyu'nda yeni bir güne başlıyoruz.
You know I'm ready for a good time. And now I'm soaking in the sunshine. No clouds above me, only blue skies. You know I'm ready for a good time, good time.
İkinci gün başlıyor.
Üçüncü.
Vaa!
Kaç kilometreydi?
Bakacağız. Normalde Kabak'tan alınca iki farklı rota var. Biri Kabak'tan e, tam plaja inerek yukarı çıkıyor. Biri de daha yukarıdan farklı manzaralar, manzaralarla çıkıyor. Biz yukarıdan manzaralı olanı tercih edeceğiz.
Teşekkür ederiz. Çok sağ olun.
Her sabah yola dönmek için sabırsızlanıyoruz. Tüm yorgunluğumuza rağmen patika yola sapar sapmaz inanılmaz bir huzur kaplıyor içimizi.
Hayır o değil. Biz diğer cephedeydik. <laughs> Müthiş yön yeteneklerim.
Oradaydık, oradaydık.
<laughs> Şuradaydık ya. İkimiz de yolculuğun bir kısmını fiziksel, bir kısmını da kendi içimizde yaşıyoruz. Bazen dakikalarca kimse konuşmuyor. Sadece nefes ve ayak sesleri eşlik ediyor bize.
Tam şu küçük eve gidiyoruz. Bazen de bir şeyler içimize sığmıyor sanki, taşıyor ve birbirimize anlatmak, paylaşmak ya da sadece söylenmek de isteyebiliyoruz. Yolun kendisi gibi inişli çıkışlı, bazen dinamik, bazense durağan farklı ruh halleri içinde biz de gidip geliyoruz.
Ha, buradan demek ki su akıyormuş.
Hello.
Hello.
You'll always be. I swear you'll always be a part of me.
Herkesin bahsettiği Alınca tırmanışına başladık.
Hoş geldiniz. Hoş geldiniz.
<laughs> Tipimizden de belli olacağı gibi. Fena gitmiyoruz. Yarı yolda izleyebiliriz.
Evet.
Mutfak manzaramız.
Harika. Orada mı hepsi?
Burada şey, sen ocağa çıkaracaksın. Of, kahve çok iyi.
Ah, ya azaltamadık da.
Bunun miktarı ile ilgili bir sıkıntı var.
Alttan tutuyor galiba.
Buğday patlakları da ballı zaten. Artık Alınca'ya koşarak bile çıkarım. Dedi.
Göreceğiz. Az sonra. Oo.
Son lokmalara, enerji bombaları.
Sadece çok küçük bir farkla bol <laughs> buğday patlaklı ister misiniz? İsteriz.
Annemlere fotoğraf çekiyorum. Yol boyunca tek sorunumuz e, su olan, alma noktası olan yerlerde sular kurumuştu.
Kuru.
O yüzden biraz az suyumuz kaldı, hatta bir litre falan, ama Ahlat'a yaklaştık zaten.
Bu mevsim kuru. Az kaldı, az kaldı. Yaklaşıyoruz. Burada böyle para atma yeri var.
Aynen. Su alacağım ama bozuk param yok. Senin sende var mı?
At fazla at, bahşiş olsun.
Çok ama çok fazla. <laughs> Belgeledim mi? Tamam, şimdi bir daha soracağım.
Suyumuzu alalım.
Havayı biraz daha övelim.
Biraz daha versek yağmur yağdıracağız zaten.
Dur, hiç çıkmadan yağması, bunu kaldıramam. Çiseliyor gibi yani.
Evet.
Şu şey nedense bilmiyorum düştü, bak bak yerde. Sıkıntı olacak bir şey yoktu diye hatırlıyorum ama bak bakayım var mı bir şey, yok değil mi?
Hmm, yok. Yok.
Yağmur başlasa da parkuru tamamlamaya çok az kalmıştı. İyice hızlanmadan hızımızı arttırıp bitirmeyi başarıyoruz. Şapkam kameraya geçti. <laughs>
Ne var dedi. Ben sizin bilgilerinizi vereyim. Alınca da size yer bakıp arasınlar dedi. Okey dedim. Yani.
Sen onu söyleseydin keşke biz hiking'de yukarıdaydı.
Ben öyle dedim. Ben alınca da dedim. Başka bir yerde herhangi bir şey olmaz dedim. Likya restoran mı dedi onlar?
Evet, aha. Abi
İyi yetiştik bu arada. Yağmur şu an daha da Deli gibi yağan yağmur çadırda konaklama ihtimalini ortadan kaldırıyor. Konaklayacak bir yer bulamayacak mıyız diye acaba bir düşünüyoruz. Neyse ki Likya restoranda yer var. Üstelik yağmurda yürümeyelim diye gelip bizi aldılar.
Şampuanla <laughs> çamaşır yıkıyorum.
Yorumları. Too much yap.
Likya yolu boyunca yürüyüşçülerle tesis sahipleri arasında ne de güzel bir ilişki kurulmuş. yüz kilometrelik belirsiz bir yolculuğa çıkarken güvende hissedebilmek bence çok değerli. Şimdi aç karınlarımızı doyurma vakti. Bakalım mutfakta ne var?
Beğeniyorum yavaşlar.
Hı hı.
Çok iyi. Bir de çorbanın sıcaklığı da şu an ideal.
Hmm.
Çok iyi değil mi?
Tostun tost, tost ekmeğiyle normal ekmeği olması artı.
Aynen. Normal ekmek artı el salçası var içinde.
Güzel inisiyatifler.
Çok.
Hmm. Kekik var bir de. Dağdan dağdan. İhtiyacım olan ve hak ettim.
Hı hı. Şu yağmur da bir şey yaparsa.
Yok olursa değil mi?
Bir günü daha aynı rutinle ama bambaşka anılarla bitirmenin keyfini yaşıyoruz. Yarın yol yine devam edecek.